Hepinize merhaba gençler. Bugün beraber Streamer Life Simulator 2 oynuyoruz ve bugün bu oyunu oynayacağız. Ve bu oyun ne oyunu diye soracak olursanız yayıncı olacağız. Zaten bu oyunu bilmeyenleriniz yoktur diye düşünüyorum. Zaten son zamanda popüler olmuş bir oyun. Son zamanda dediğimde yani birkaç ay önce. Ben niye çekmedim çok bilmiyorum yani. Ben de o zamanlarda çekip birazcık daha fazla izlenebilirdim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi videosunu çekiyoruz. Eğer ki bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya 5 like atarsanız güzel olur. Seviliyor mu sevilmiyor mu ona göre 5 like atınca devam gelecek. Ve İnternet Kafe Simülatör'ün yapımcısının bir oyunu. Zaten şu şeyden anlaşılabiliyor. Ve bu arada böyle çevire çevire ekran dönüyor ve kedi de bizi takip ediyor. Ve bu arada bu erken erişim bir sürüm daha yani tam olarak çıkmadı. Hala çıkmadı. Bir sonraki güncelleme 1.0 olacakmış. Yani yakında 1.0 güncellemesi gelecekmiş. Yani buna göre bakarız arkadaşlar. Yani bilmiyorum ne yapacağız, ne edeceğiz. Tabii bu videonun devamını gelirse yaparız. Ve ufak bir duyurum var. Kanalımız 1 milyon izlendi. 3 yılda 1 milyon toplam izlenme var. Şöyle ekranda koyarım. Bu normalde cuma günü olmuş bir şey. Siz şu an pazar günü bu videoyu izliyorsunuz. Ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Mesela cuma günü gelen videoyu da aslında çarşamba günü çekiyordum yani. Bunu da anlamanız gerekiyor. Anlamasınız da gerek yok. Şimdi bu gün çok iyi bir gün. Çünkü 1 milyon toplam izlenme yani. 1 milyon sayısını çok iyi gördüm yani. Bazı kanallar 1 milyon sayısını 3000 abonede değil de yani 5000, 10.000 abonede 1 milyon izleniyorlar. Yani toplam bütün kanal, bütün videoların toplamı ve ben toplamda 700 tane video attım. Yani şu anlık düşünebilirsiniz 700 tane ne falan diye. Yani şu anlık eskiden başlayan çoğu kanal veya benden daha fazla abonesi olan çoğu kanaldan çok fazla video yükledim. Yani bunun karşılığında da 1 milyon izlenme olduk ve yakında da 4000 abone olacağız inşallah. Güzel olur. 5000 abone de istiyorum. Güzel olur yani. 3. yıl dönümüm olacak. 31 Temmuz'da 3. yıl olacak. Kanalın 3. yılı olacak. Ve kanal 3. yılı olmadan da bir 4000 abone olursak beni çok şey yaparsınız, sevindirirsiniz. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi erkek bir yayıncı tipi oluşturacağız ve bu arada bu oyunu yayında da oynayabiliriz. Bilmiyorum artık size tercihinize göre. Şimdi cilt tipi siyah olmayalım. Abi bu ne lan? Bronz, siyah, beyaz. Ten rengi. Böyle çok garip. Cilt pürüzsüzlüğü. Böyle yapalım. Bu arada arkada hava sesi geliyorsa performans modunu aldım ki daha iyi çeksin oyun. Çiller. Benim çilim fazla, o yüzden çilli bom yaparım. Yani ne diyorum ya, cilt tonu. Cilt tonu abicim biraz da sarı mı olsun? Bunu çok ayarlayamıyorum. Parlaklık. Ne parlaklığı bu? Mesela böyle yapsak. Doygunluk. Opaklık.
Pos. Voice ne? Pose. Merhaba arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Evet. Böyle mi yapalım yani? Ya ne yapıyorum ben ya? Yayını başlat. Böyle olsun. Allah Allah. Yeşil ekran tamir ediliyor. Donanım soğutuluyor. Bilgisayarı yakmayalım. Evet. Soğutun bilgisayarımı. Benim bilgisayarım mı yoksa oyundaki bilgisayarımı? Neyse. Bu arada bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. 4000 abone yolunda bana destek verirseniz çok güzel olur. 5 dakika olmuş lan video başlayalım. Evet. Umarım patron geç kaldığım için kızmaz. Kızmaz abi. Double espresso alabilir miyim? Bir cappuccino alabilir miyim? Cappuccino.
Cappuccino.
Şimdi müşterilerle ilgilenin. Evet, ilgilenelim. Acaba ilk kimle başlasam? Benimle. Kiminle başlasam? İyi, başlayalım. İki kahve hatırlayamıyor musun? Sen aptal mısın? What? Patron çok kızgın. Dikkatli olsam iyi olur. Evet, dikkatli ol. Patron senin kafanı gözünü dağıtır. Bana hemen kahve ver. Ne abicim? Bunun suçu, bu adamın suçu harbi yani. Kahve hemen öyle olur mu? Seni iş yaramaz aptal. Defol git. Uy, yumruk attı. Ulan sen hayırdır lan? Gel lan buraya. Evet, yere düştük. Bam, boom. What? Abi çizgi roman mı yazıyorsun? Hadi tamam. Bir daha buraya gelme. Tamam abi. Sen dedin diye gelmeyeceğim. Zaten bu işten nefret ediyorum. Nefret ettiğin işte yapmayacaksın abi. Bu kadar basit. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacaksın? Streamerlar. 5 saat sonra. İyi, streamerlar dedim ya. Yayıncılık. Evet, şu anlık oyun böyle mi? Şu anlık erken erişimde olduğu için birazcık daha kalitesiz olabilir. Can sıkıcı ve beklenmedik hatalarla karşılaşabiliriz. Sıkıntı yok. Satın alarak falan filan. Bir dakika. Hassasiyet diye bir şey yok mu burada? Fare hassasiyeti biraz arttıralım. FPS sınırı 120 mi? Tamam. Kalsın o zaman FPS. Şimdi birazcık kasabilir mi? Şöyle, oha çüş. Bu ne lan? Bak şimdi neydi? Tamam. Arabalar geçiyor abi, sakin. Evet, şu an kahvehaneye giriyoruz. E. E. Aç lan. Başka bir yerden mi gireceğiz? Arkadan mı gireceğiz? Ha, şuradan girecekmişiz. Koşalım. Koş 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 abi. Şuradan girecekmişiz. Lan, oyun arada sırada takılabilir demişti zaten. Yönetim ofisi. Telefonu aç. X. Alarm. Ne diyor? Falan filan. Dur. X'e tekrar basacağım. Tamam. Ben nereden gideceğim? Şöyle koş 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 abi. Gelmesinler. Evet. Bu ne lan? Bunu sansürlememiz lazım. Çok ayıp. Evet, bunu al. Nereye koyacağız bunu? Envanter. Tab. Envantere koy. Nasıl koyacağım?
Kasa içindeki parçaları bunu yapamam mı? Bisiklete bin ve buradan git. Tamam. Bisiklet nerede? Koş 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 koş. Böyle kahvehane mi olur ya? Puh size. Kaç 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 kaç. Bunu hala koyamıyoruz mu? Yok. Sür. Gidelim. E ile korna. Allah belanı. E ile korna diyor. Heh. Evet, ev oradaymış. Bisikletle gidiyoruz. Güzel. Arabalar çarpınca ölüyor muyuz? Neyse, bunu denemek istemiyorum. Arada da drop yiyebilir. Kusura bakmayın. Bu neymiş buranın? Abi göremedim ne olduğunu. Neyse. Evet, gidelim. Abicim çekilin ya yoldan. Lol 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 lol. Gidiyoruz. Evet. Geldik. İn in. Lan geriye git geri. Tamam. Bin. Dur dur. İn. Heh. Tamam. Bunları aldık. Evet. Bu ne lan? Böyle ev mi olur? Çok iyi ev bence. Öğrenci evine ideal. Bu ne lan? Burada el var. Parmak var. Ne alaka? Lan. Evet. Bunu şimdi şöyle. Shift. Nasıl? Shift fare. Ha. 190 derece döndür. Ha tamam. Bu internet hemen şöyle koyalım. İnterneti de biz çaldık. Ha ha. Göbek atsınlar. Neyse şimdi. Göbek atsınlar ne alaka ya. Neyse. Ha. Abi arada sırada bu kayboluyor. Nereye gitti lan? Evet. Bizim tek süpürgemiz de kayboldu. Arkaya gitmiştir umarım. Yoksa biz bittik. Geçmiş olsun. Evet. Çok iyi bug'larla karşılaştık. Bilgisayar parçalarını yerleştir ve bilgisayarı aç. Heh, buraya geri gelmiş lan. Burayı da kapat da hırsız girmez. Al bunu. Abicim süpürge böyle değil miydi? Nasıl süpürüyorduk? Süpür. Ha böyle. İlk baş bir süpürelim, ondan sonra bilgisayar açarız lan. Bir dur. Tamam. Temiz. Başka ne kaldı ki zaten? Bunlar kaldı. Yatağı temizleyemiyoruz. Neyse kalsın artık. Temiz olsun. Daha da temiz olmasına gerek yok. Şunu koy. Ya bilgisayar kullana basacağım. F'ye basacağım. Allah'ım yarabbim ya. Tuşlara tam alışamadım ya. Neyse. Evet. E. Yorgun hissediyorum da yani bir dakika. Bilgisayar yerleştirmiyorum ben. E diyelim. Bunu koyalım. Bilgisayar yerleştir ve bilgisayarı aç. F. Odaklan. Odaklan. E. Ya uyuyalım mı? Yorgun hissediyorum dedi de az önce. B kurulum. He, kuruluma yapacağız.
A few inches later.
Yok. Ay biz 2 saat bununla mı uğraşacağız? F başlat.
2 saat uğraştığımız sadece bir tuş muymuş? Yazıklar olsun böyle işe. Başka bir şey demiyorum ya. Kullanalım. Evet. Güzelmiş. Şöyle odaklanalım. Şimdi burada belli özellikle falan belirliyor. Hangisini seçsek? Şöyle, şunu seçelim. Minecraft gibi. Web. Zamazor var. Zamazor'dan şeyler alıyoruz büyük ihtimal. Bu ne? Ne kadar yavaş internet var. Hemen yanımızda internet ama yavaş buna rağmen. Şimdi ilk baş bir şey alarak başlıyorduk sanki. Neyse bir dakika, bir dakika durun. Ben ana sayfaya gideyim. Oha, ama ana sayfaya giderken bile kaç saat bekliyorsun. Şimdi ben hatırladığım kadarıyla YouTube. YouTube ne lan? YouTube. <laughs> Şimdi ben bir şeyler indiriyordum sanki. Nasıl lan, dur. Tuvalete mi gitmeliyim? Abi nasıl yani? Nerede yapacağım lan ben tuvaletimi? Tuvalet mi var? Nerede var lan tuvalet? Tuvalet. Ha şurada tuvalet varmış, bir dakika. Bura mı tuvalet? Yok bura. Selamünaleyküm Hacı emmi. River. Ne haber? Ben tuvalete nereye gideceğim? Bir yere işemem lazım. Evde de ne hikmetse tuvalet yok. Tuvalete gitmiyorum. Altıma işerim. Boşver. Allah Allah. Ben işime bakacağım. Şimdi ne diyor biliyor musunuz? Şöyle odaklanalım. İlk defa oynuyormuş gibi hissediyorum ya. Harbiden. Heh, Apps. Apps bura, evet. Yükleyeceğimiz yer. Hepsini yükle. Tık tık tık. Ops, OBS Studio işte şu an arkada da açık şu an video çekerken. Donate Lab, donate yapmak için. Smoke, oyunu indirmek için. Browse. Burada şey falan. Miner'ı indirmeseydik iyiydi. Neyse. Discord. Discord hala kapalı değil mi ya? Neyse, Discord'la alakası yok. Discord bu. Discord. Felix. Merhaba, ben buradayım. Ne hikmetse hemen kayıt oldu. Hemen de arkadaşın oldu. Harika. Ne istiyorsun kanka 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 kanka? Yayın. Süper popüler bir yayıncı olmak istiyorum. Haha dostum, iyi şanslar, bay. Ben ciddiyim lan. Yavut mu? Ciddiyim. Tamam tamam, sakin ol. Ne yapmam gerekiyor? Uçman gerekiyor. Öncelikle Dodo web sitesine girip kayıt olmalısın. Tamam, kayıt oldum yazamıyoruz. Yapamıyoruz. Şimdi diyor ki buradan Zamazor'dan şey yap diyor. Biri diyor Dodo diyor. Ya ben ne yapayım? Zamazor'dan mikrofon alıp Dodo'ya kayıt mı olayım? Kayıt ol. Takmat. Kral Efe. Ha, tabii ki de her zaman aynı şey. Şifre. Anlaşmayı kabul et. Şifreyi şey yaptırmıyor. Kayıt tamamlandı. Giriş işlemi devam ediyor. Reklam gösterme falan değil. Tamam. Şimdi Zamazor'dan bir şey de alacaktık. Hemen şöyle Zamazor'a gitmek için. Bu video çok uzun olacak. Bu video çok uzun olacak gibi hissediyorum ama inşallah yani izlersiniz. Mikrofonlar dandik mi mikrofon alalım. Hangisi alalım? Ya bu ya bu ya bu ya bu. Bunların ikisinden birisini alacağız. Bence beyazı daha iyi. Satın alma işlemi onaylandı. Güzel. Kaydoldum.
İndirdim. OBS'i. Başka ne var? Hem bir düşüneyim kanka. Kardeşim gelen parayı nasıl kontrol edeceğim? Donate Web'ı da indirdim. Banka hesabımı doğrulamam lazım. Akış hızı OBS'te. Anladım. Anladım kardeşim. Şimdi ne yapıyoruz? Başarısız yayıncıların arasına katılabilirsin. Başarısız diyor. Sadece yayın yapmaya başla. İzleyiciye artı bir garanti. Başka bir tavsiyem var mı? Para kazandıkça o değil, zil çaldı boş verin. Ekipmanları. Evet. Ver usta. Aç. Kapıyı da kapa da. Millet girmesin. Şimdi mikrofon dediğin şurada olacak abi. Benim de mikrofon her zaman solda. Yani bilmiyorum artık millet hangi tarafta kullanıyor. Ne diyor? Zaman zorda bir kamera alabilirsen al. Popüler değilsen bir kameraya ihtiyacım var. Kameralı yayınlar daha fazla dikkat çeker. Ama kamerasız bir yayıncı gördüm, oyun oynuyordu, tonlarca izleyicisi var. Benden ona hakkında konuşmamı isteme. Bu kim lan? Fethi Kurgu yolladı. Neyse. Neyse ben gidiyorum, sinirlerimi bozuyorsun. Özür dilerim. Özgünüm ve bu teşekkür eder.
Ya o
Boşver. Görüşürüz demiş. Evet. Şimdi buradan yeni sunucu muncu açabiliyorsunuz. Şunu böyle. Bu ne? Kapatıp açabiliyorsunuz. Felix dışında başka arkadaşım var mı? Yok. Discord kapa o zaman. Şimdi virüs tarayıcısını bir çalıştıralım. Tarama başlatalım. Tarama başlarken OBS Studio'ya girmeden önce de bir uyuyalım. Çünkü uyu demişti oyun bize. Al diyelim ilk baş. Şuraya bir koyalım abicim. Şöyle. Heh. Uyu. Uyuyalım. Oyun kaydediliyor uyuyunca. Her oyunda böyle oluyor. İnternet Kafe Simülatör'de de böyleydi. 500 takipçiye ulaşmak. Tamam. Kapat. Buyur abi. River konuş. Hey dostum, hissedebiliyor musun? Bu evin enerjisi çok yoğun. Sen kimsin lan? Sen kimsin be? Ben sadece gezginim. Rüzgar beni buraya getirdi. Ama bu ev huzursuz. Ne anlatıyorsun lan sen? He? Erken erişim olduğu için şanslısın. Seni dövdüğün kodları henüz yazmamışlar. Saçmalayı kes hadi uza ya. Mouse. Abi senin kodları var ya, o kodları. Neyse şimdi küfür etmeyelim. Anladın zaten, bazıları anladı. Evet, yayın anahtarı falan gir diyor. Yayın anahtarı ne benim? Şuraya bakalım. Bu tamam, virüs yok. O zaman web'e girelim. Dodo'yu açalım. Bunu tam ekran yapalım. Dodo'da. Dodo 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 Dodo. Reklam gösterdi. Yayın anahtarı nerede? Yayın anahtarı nasıl yok lan?
Yayın anahtarı nerede? Ses seviyesi böyleymiş. Sesi bayışlar. Evet, bayışlar. OPS. Yayın anahtarı. Tıkı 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 tıkı. Erişim. Nasıl yayın anahtarı yok ya? Yayın anahtarı nerede? Evet. İlk yayınım diye tamamla diyelim. Evet ama şimdi kral tacı koyalım. Yayın şeyi. Bir gün sonra ödeme tarihi de. Abi ben şunu merak ediyorum. Portal. Portal. Partner olun. Göz at. Partner. Kral Efe. Portal. Kral Efe portal. Kral Efe kral. Ne alaka ya? Ha, yayın anahtarı buraya yazıyormuş. 92 ne 92 51 94 92 51 94. Neyse bir yayın açalım sonra videoyu bitiririz artık. Nasıl olacak bilmiyorum. Yayını 1080p yapamıyoruz büyük ihtimal. 440 480p dedi. 720p yapalım en azından. Yine hızlı 30 FPS yapalım. Ses kalitesi şöyle olsun. Akışı kaydetme, kamera gösterme, yayını başlat. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet. Chat'te drop. Nereye drop yiyor ya? Hay drop'unuza sıçayım ya. Bana ne? Çok da umurumda. Challenge oyunlar stiline uzun süredir Savaş Royale oyuncusu musun? Yoksa neyse. İlk yayınım evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, göbek atmayı unutmayın. Yani drop'unuza sıçayım. 360 şey mi yapalım? 15 FPS. Al. Drop var mı şimdi? Akışı piksel piksel. Lan oğlum akışı yüksek yapıyoruz, drop. Onu yapıyoruz piksel piksel. Ne yapmamızı istiyorsunuz arkadaş ya? Sen bari canlı yayın donuyormuş. Ne yapalım abi, internet alırız. Reklam göster. Hehe. Reklam. Reklam. Drop. Ya hay drop'unuza. Drop drop drop. Oğlum bu şeyi nereden bulmuşlar lan? Kanaldan engelledim. Akışı piksel piksel. PC'de oyun mu yoksa konsolda mı? PC'de abi. Şimdi bir kişi izliyor. Akışı piksel piksel. Böyle üstüne basınca şey millet engelliyormuşuz. İnternet hızınız yayın izlemek için bile yeterli değil. Tamam abi tamam. Yayın durur. Çok iyi yaptık bence, mükemmel. Şimdi ben internet alayım madem. Madem internet kötü, internet alalım. Yani internet alınıyor zaman zordan büyük ihtimal. Zaten zaman zordan internet de alalım. Sonra yakında şey de alırız. Kamera, modem. Şimdi modeme paramız yetmiyor. Çok güzel. Bu zaten bizde olan. Ne yapmamız gerekiyor ki? Başka işlerde çalışmamız lazım. Bence şey yapmamız lazım. Biz başka işlerde çalışalım. Şimdi bunu kapatalım. Donate Lab'a bakalım. 91 50, pardon 92 51 94. Tamam, erişim.
Bağış aldığında burada gözükecek. Tamam. Bu arkada kalsın. Smoke. Bu neymiş? Oyun. Oyun satın alabiliyormuşuz. GTA 6. Ne zaman çıkacağı belli değil. 2025 Q4. Şimdi CS2 ve bu Brain Rot Clicker varmış. Brain Rot Clicker alıp indirelim bari. Onu da oynarız bir tane yayında. Şimdi ne yapacağımızı ben size söyleyeyim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Yani bir öğretici aşaması gibi olsun. Oynamaya gerek yok şu anlık. Şöyle yaparız. Yeni şeyler alırız. Bilmiyorum artık, burayı da temizleyelim biraz. Temizlerken anlatayım. Lan abicim nereye kayboluyor? Heh. Şimdi şöyle olsun. Diğer bölümde daha çok para kazanmaya odaklanalım. Bir internet alacak paramız olsun. Ki güzel güzel videolar çekebilelim. Çünkü internet yok herhalde. Ya da internete ben çalıştırmam gerekiyor mu? Bir şeye basmam gerekiyor mu ki? Şöyle bastım. Ve bir tıklayalım. Burada internet var mı? Yok. OBS'te şu anlık yayın şey değil yani. Neyse kapatalım. Tamam. Yani ne yapalım? Böyle bitirelim videoyu. Yani çünkü yapabilecek çok fazla bir şey yok. Yine aynı şeyle yapacağız. Büyük ihtimal telefondan biz burada şu işi yapacağız. Teslimat işini yapacağız. Bir yemek alıp ona götüreceğiz. 89 dolara falan. Yani ne kadar olacak bilmiyorum. Ona göre şey yapacağız. Mesela araba da alabiliyormuşuz. Arabalar. Yani araba dediği diye eve ışınlanıyormuş. Neyse. Böyle olur diye düşünüyorum. O yüzden bu videoya da like atıp abone olmayı unutmazsanız güzel olur. Sadece o değil de bir dakika. Uyuyarak kaydedelim de bir oyunu şimdi sonra. Evet. O zaman böyle burada uyuyalım. 3. güne geçelim ve oyun kaydedilsin. 30 dakikalık kayıt var şu an. Bu uğraş da olur. Bu videoyu falan çok uzun süre editleyebilirim. Yani o yüzden bu videoya like atarsanız güzel olur. Ama kapı çaldı. Buyur abi. Rahatsız ettiğim şey önemli değil. Buyur. Ne istiyorsun? Açıktan ölüyorum. Bana 10 dolar borç verirsin. Hemen abicim. Çok teşekkür ederim. Harika. Güzel. Yani birisine de yardım etmiş olduk. Neyse. Ama bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Oradan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne diyormuşuz? Bye bye.